Merhabalar sevgili dostlar. Başarısızlık, yetersizlik duygusu. Bu iki duygu da değersizlik duygusunun alt duygularıdır arkadaşlar. Hani hak etmeme inancı gibi düşünebilirsiniz. Değersizlik duygusunun alt duyguları. Biz hep ne diyoruz? Başarısızlık yoktur, geri bildirim vardır. Geri bildirim vardır ne demek? Şimdi bir bebeği düşünün. Bu bebek yürümeye başlıyor ve yürümeyi öğrendiği o süreçte birçok defa düşüyor. Dizi acıyor, bacağı acıyor, eli acıyor, kafasını çarpıyor. Şimdi biz bu çocuğa başarısız oldu diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? Bütün o düşmelere, canının yanmalarına rağmen hiç vazgeçmeden o çocuk yürümek için çaba göstermeye devam ediyor. Hiç vazgeçmiyor. Ve biz ona başarısız oldu demiyoruz. Bakın ne yaptı çocuk? İşte bir adım atacak, adım attığında biraz daha dengede durmayı öğrendi. Bakın işte bunlar o öğrendiği şeyler, o yürüme çabası içindeyken öğrendiği şeylerin hepsi birer geri bildirim. Cebimizde. Hayatla ilgili, hayatın içinde atıyorum bir öğretim görevlisisiniz. Başarısızlık korkunuz var, yetersizlik korkunuz var. Şimdi vazgeçiyor musunuz? Yaptığınız işte yapmaktan vazgeçiyor musunuz? Vazgeçmiyorsunuz değil mi? Aynı o bebek gibi. Peki o bebek kendisini başarısız görmüyorsa bizler neden görüyoruz? Öğrenilmiş şeylerden dolayı. Öğrendik. Neden öğrendik? İşte annemiz kızdı, babamız kızdı, öğretmenimiz kızdı. Biz de hata yaptığımız zaman kendimizi başarısız ve yetersiz gördük. Öğrendik sadece. Peki bunu değiştiremez miyiz? Evet, tabii ki değiştiririz. Daha önce bir video paylaşmıştım. Hangi duygu? Kendimi nasıl daha yeterli görebilirim? Yazarız sembollerle ya da EMDR, yani şu göz hareketleriyle, EMDR dediğimiz göz hareketleriyle başımız sabit. Sadece gözleri hareket ettirerek. Duygun ne?
Çözülmesini istediğin, dönüşmesini istediğin duygun ne? Başarısızlık, yetersizlik duygusu, hangisini istiyorsanız. Hangi duygunuz olursa olsun. Onu görün önce. Ben kendimi ne zaman başarısız en son hissettim? O duyguda onu bir görün. Gördükten sonra düzenli bir şekilde, hiçbir şekilde kafamızı çevirmeden sadece gözlerimizle parmağımızı takip ederek yetersizlik duygum, yetersizlik duygum. Bu parmağımızı takip ederek bunu yaklaşık birkaç dakika yapın. Sonra tekrar bir bakın bakalım. O duygu hala o şiddetiyle duruyor mu? Emin olun, bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda dönüşecektir. Öpüyorum sevgiyle.